Merhabalar, 18. güne hoş geldiniz. Fiziksel dünyada yaşamanın sonucu olarak dünyayı duygularımızla algılıyoruz. Ancak algılarımız sadece duygularımıza bağlı olduğundan fiziksel dünyanın her bir canlının diğerinden ayrı olduğu ve sınırlı kaynaklara eriştiğine inanırız. Bu yokluk bakış açısında örneğin başka biri kendi başarısından memnun olursa ya da belki aşkı bulduysa kendimizin dışarıda kalabileceğine inanıyoruz. Sürekli birbirimize karşı koyduğumuz ve gerçek mutluluğu deneyimlememizi önleyen bir yarışmaya hayranlık duymaya başlıyoruz. Gerçekte hem moleküler hem de ruhsal seviyede sen ve ben biriz. Büyük bir ruhun tekliğini paylaşıyoruz. Bir kez tamamen bağlı olduğumuzu fark ettiğimizde yarışma kavramı ortadan kayboluyor. Rekabet duygusu bitiyor. İşbirliğine ve birlik bilincine olanak tanıyor. Bu durumda biliyoruz ki tek bir insan başardığında hepimiz başarmış oluruz. Dahası ben sen olduğuma göre sen olmadan ben var olamam. Bu da bu konuyu açıklamak için birbirini desteklemek üzere birbirine yaslanmış iki saz demetini kullanmıştır. Her iki demette büyür. Çünkü biri varken diğeri de var. Ve birini ortadan kaldırırsanız diğeri de yok olur. Kendi yaşamlarımızda aileyi düşündüğümüzde bu konuyu daha iyi anlamaya başlarız. Aileler ihtiyaç duyduklarında birbirlerini desteklerler ve bir kardeş başarı sağladığında tüm aile bunu kutlar. En derin spiritüel seviyede sadece kendi ebeveynlerimizle, kardeşlerimizle değil, tüm dünyayla ilişki içindeyizdir. Bu farkındalığın içinde büyürsek birlik bilincinde yaşarız. Her bir kişinin başarısını kutlamak isteriz. Birlik duygusu ile yaşamın fikrine doğru ilerlerken kişisel benlik kavramı evrensel benlik kavramı ile yer değiştirir.
Her bir kişiyle bağlantıda olmakla ilgili sıcak duygular hissederiz ve diğerleri ile daha büyük bir empati kurarız ve onların sevinçlerini ve zaferlerini paylaşırız. Onların hayatıyla kesintisiz bir şekilde ilgileniriz. Kesintisiz dikkatimizi veririz ve talep ettiklerinde onları destekleriz. Bu durumda mucizeler karbon kopyalar gibidir. Burada arzu ile hangi formda seçtiysek, o formdaki bereket de dahil olmak üzere herhangi bir şeyi yaratabilir, mucizeler gerçekleştirebiliriz. Çünkü biz sevgi ve şefkat içinde yaşıyoruzdur. Birlik içinde yaşama anlayışı büyük bir gücü de birlikte getirir. Yeteri kadar çok sayıda kişi gerçekten bir olduğumuzun bir farkındalığına gelindiğinde ve ayrılık algısını serbest bıraktığımızda yüksek bir bilince doğru kritik bir eşiği aşmış oluruz. Bu sadece bizim kendi yaşamlarımıza fayda sağlamakla kalmaz, dünyaya da fayda sağlamamıza yardımcı olur. Bugün birlik bilinciyle yaşamak konusunda biraz pratik yapmak için zaman ayırın. Anda olun ve diğerleriyle konuşurken onların hayatlarıyla gerçekten ilgilenin. Başkalarıyla diyaloglarınızda kesintisiz dikkatinizi verin ve ihtiyacı olan birini gördüğünüzde desteğinizi ve yardımınızı önerin. Bu deneyimler size gerçek bağlantılar için daha derin bir anlayış sağlayacaktır. Meditasyona doğru ilerlerken bugün odaklanacağımız merkezi düşünceye gelelim. Hepimizin bir olduğunu bilerek varoluşun tümüyle bütünleşmemi kutluyorum. Hepimizin bir olduğunu bilerek varoluşun tümüyle bütünleşmemi kutluyorum. Ve başlayalım. Rahat bir pozisyona yerleşin. Ellerinizi kucağınıza koyun ve gözlerinizi kapatın. Bu anda içinize dönün. Yüksek benliğinizle bağlantıda olduğunuz içsel huzur bölgenize gidelim. Düşünceleri, tüm düşünceleri bir kenara bırakalım.
Ve nefesinizin içeri ve dışarı akışını gözlemlemeye başlayın. Her nefes alışverişinizle kendinize daha gevşemiş, daha rahatlamış, daha huzurlu olma iznini verin. Nazikçe bugünün Sanskritçe mantrasını tanıtalım ve zihinsel olarak tekrarlayın. Zahmetsizce akışa bırakın. Tat, Tvam, Asi. Tat, Tvam, Asi. Diğerlerinde kendimi ve kendimde diğerlerini görüyorum. Diğerlerinde kendimi ve kendimde diğerlerini görüyorum. Ne zaman kendinizi, düşünceleriniz, vücudunuzdaki duygular, çevrenizdeki seslerin sizi rahatsız ettiğini fark ederseniz, sadece mantraya zihinsel olarak odaklanın. Yinelemeye devam edin. Tat, Tvam, Asi. Tat, Tvam, Asi. Tat, Tvam, Asi. Lütfen meditasyonunuza devam edin. Zamanı ben tutuyorum. Ve sonunda mantrayı serbest bırakma zamanı geldiğinde yumuşak bir zil sesi duyacaksınız. Tat, Tvam, Asi. Tat, Tvam, Asi. Tat, Tvam, Asi.
Şimdi mantrayı bırakma zamanı. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi yavaşça açın. Gününüze devam ederken bugün odaklandığımız düşünceyi kendinize hatırlatın. Hepimizin bir olduğunu bilerek varoluşla bütünleşmemi kutluyorum. Hepimizin bir olduğunu bilerek varoluşla bütünleşmemi kutluyorum. Hepimizin bir olduğunu bilerek varoluşla bütünleşmemi kutluyorum. Namaste. Kolektif bilince katkı olsun.